Bugün Balıkesir Haber TV olarak Çandırlı Motor'dayız. Yanımızda Cafer Bey var. Şimdi onu tanıyacağız.
İsmim Cafer Çömlek, 43 yaşındayım. <clears throat> 92'den beri bu meslek hayatındayım, motosiklet sporları içerisindeyim. <clears throat> Uzun zamandan beri yarışlara gönül vermiş olarak devam etmekteyim.
İlk olarak bu mesleğe nasıl başladınız? Yani motor sevdanız nereden geliyor?
Çocukluğumuzda bu motosiklet sevdamız zaten bizim vardı. Çocukluğumun hayaliydi zaten. Ondan sonra çocukluğumuzdan bu yana zaten çıraklık dönemimizden başladı. Ve akıbetinde daha sonra bu motor sporlarına gönül verdiğimiz için hep istiyorduk yani biz de bir gün acaba yarışabilir miyiz? Bir gün biz buralara çıkabilir miyiz diye. Ama Rabbim bize bugünleri nasip etti. Biz bugün hem Türkiye içerisinde hem Avrupa'da ülkemizi birçok yerlerde, şehrimizi birçok yerlerde temsil ettik. Ondan sonra güzel şeylerimiz oldu, güzel derecelerimiz oldu. Ondan sonra güzel şampiyonluklarımız oldu, başarılarımız oldu. Tabii bunlarla alakalı bazı sıkıntılarımız tabii ki de var. Bunları hepsini dile getireceğiz. Bundan önce ben piste girmeden önce ya da yarışmadan önce caddede kullanıyorduk. Caddede kullandığımız motosikletimiz 600 cc ve bunun gibi 1000 cc, 800 cc olan motosikletlerimiz var. Tabii ki de bunlar caddede eğer bilinçli kullanılmadığında çok tehlikeli bir motorlar olabiliyor. Ama bunları profesyonel, daha deneyimli, daha bilinçli kullanıcılar olduğu zaman zaten burada hem kaza olayı ve hem ölüm olayları düşmüş oluyor zaten. Bizim de zaten buradaki amacımız insanlara ve kişilere bunu sağlamak. Yani güvenli sürüş, güvenli ekipman, daha iyi bir sürücü olmaları ve yani ölümlerin ve kazaların daha az olduğunun yani hem bilgisini vermek hem onlara bizim kendi tecrübelerimizi onlara aktarabilmek. Bizim için en önemli şeyler bunlar.
Bize yıllardır ettiğiniz tecrübeler ve başarılarınızdan bahseder misiniz?
Tabii. Ben ilk yarışıma 2010 yılında başladım. 2010 yılında ilk yarışıma drag şampiyonasında başladım. İlk kupamı 2010 yılında aldım. Ondan sonra 2010 yılında draglarda tabii bunun gibi derecelerimiz ikincilik, üçüncülük, birincilik gibi hep derecelerimiz oldu. Akıbetinde bu sevdamız daha da arttıkça, daha da çoğaldıkça 2014 ve 2015 şampiyonasında Türkiye birincisi oldum. Türkiye şampiyonu oldum. O işe gönül verdim. Turnuvaların tamamını takip ettim. Bütün turnuvalara katıldım. 2015 yılında Türkiye şampiyonu oldum ben. 2016 yılında yine tekrardan yarışa girdim. 2016 ve 2017'de de çok küçük bir farkla Türkiye üçüncülüğünü kaçırdım.
Akıbetinde 2017 yılında pistlere katıldım. Yani şurada resimde gözüktüğü gibi ilk pist deneyimimizi 2017 yılında başladık. 2017 yılında piste başladığımda o sene antrenman olarak geçirdim. 2018 yılında çok iyi hazırlandım. Ve grubumda ve şeyde Türkiye birincisi oldum orada da 2018'de. Ondan sonra deneyimlerimiz arttığı için, tecrübelerimiz arttığı için. Ama akıbetinde 2018 yılında pistimizi maalesef ki kapattılar. İzmir Ülkü pistimizi kapattılar. Kapatınca zaten Türkiye'mizde bir tane pistimiz vardı bizim. O da İzmir Ülkü pistiydi. İzmir Ülkü pistini kapatınca burada bizim yarışacak maalesef ki başka pistimiz kalmadı. Biz de bunu boşa geçirmeyelim bu yıllarımızı diye biz de gittik Avrupa Şampiyonası'na katıldık bu yılda, 2019 yılında. 2019 yılında Avrupa'da birçok derecelerimiz oldu ve tecrübelerimiz orada daha da arttı. Daha iyi tecrübelere sahip olduk. 2019 zaten 2020'de de biliyorsunuz ki pandemi çıktı zaten. Pandemi çıkınca ara vermek zorunda kaldık. Sonra 2021 ve 2022 yıllarında pist tekrar açıldı. Ben bir sakatlık geçirmiştim antrenmanda. Geçirdiğim sakatlık sonucunda aşağı yukarı 2 yıl kadar bir yarış hayatım olmadı. 2022'de sadece böyle bir iki arkadaş ziyareti için gitmiştim ama 2023 yılında tekrar hazırlandım. 2023 yılındaki tüm turnuvaları takip ettim ve iddialıydım da. Dedim ki yani ben bu sene şampiyon olmak istiyorum diye. Ve bunu da başardım. Allah Rabbim bana bunu nasip etti. 2023 yılında ben Türkiye'de Türkiye şampiyonu oldum. Türkiye birincisi oldum. Aynı zamanda Avrupa'da Avrupa üçüncüsü oldum. BMO Doğu Avrupa Şampiyonası'nda Avrupa üçüncüsü oldum. Tabii bu yarışlar kolay oluyor mu? Maalesef kolay olmuyor. Kolay olmadığı gibi de bu işlerin bize maliyetleri, külfiyetleri maalesef ki burada çok ağır düşüyor. Bizim gibi, benim gibi ya da bizim gibi sporcuların, bu sporları yapan kişilerin en büyük sorunlarından bir tanesi de sponsor. Sponsor sorunumuz var bizim. Sponsor bulamıyoruz. Ben ülkemi Avrupa'da, yani Yunanistan, Bulgaristan, Romanya, Çek Cumhuriyeti gibi, Makedonya gibi birçok ülkede ben ülkemi temsil ediyorum. Ülkemin bayrağını oralarda dalgalandırmak benim için çok büyük bir gurur. Ben bundan şeref duyuyorum. Ülkemde aynı şekilde ülkemi temsil ediyorum. Kendi ülkemde Balıkesir'imizi temsil ediyorum. Ben bu ilin çocuğuyum. Ben bu ilde doğdum, büyüdüm. Ve ben Balıkesir'imi kendi ülkemde temsil etmiş olduğum halde ben kendime sponsor bulamıyorum.
Benim en çok yakındığım noktalardan bir tanesi de bu. Sponsor bulamayışımdan. Bu sporu tamamen kendi imkanlarımla yapmaya çalışıyorum. Ama bu da tabii ki de benim belli bir gücümü artık aşıyor. Yani Türkiye şartlarında belki bir nebze olsa da kendimiz idare edebiliyoruz ama bunu Avrupa Şampiyonası'na gittiğimiz zaman Avrupa Şampiyonası'nda biz bunu ekip olmadan, motorumuzun ihtiyaçlarını yapamadıktan sonra, alamadıktan sonra bu sefer derecelerimizi yapmamız çok daha zor oluyor ve bunları başarmak için hayatımızı tehlikeye atıyoruz. Ben şimdi orada ülkemi temsil ediyorum, bayrağımı dalgalandırıyorum. Bu benim için büyük bir şeref. Ben bununla gurur duyuyorum. Ama dediğim gibi ben bunu daha da ileriye taşıyabilirim aslında. Ama ne oluyor, bizim burada maddi imkansızlıklarımız biraz ön plana çıkıyor. Ön plana çıktığı için ancak bu kadarını yapabiliyoruz. Dediğim gibi yani sponsorluk olayları biraz zorlaşıyor burada. Balıkesir'de evet yok mu? Var. Birçok esnaf var, birçok fabrika var, birçok fabrikatör var gibi birçok insanlar var. Ama biz bu sporu burada, bu Balıkesir'de yapmak istiyoruz. Bizim için ne gerekiyor? Bizim için önce bir pist gerekiyor. Bize lazım olan bir pist. Pist maalesef ki Türkiye'de şu anda yok denecek kadar derecede şu an nesli tükendi. Nesli tükendi. Pistimiz kalmadı artık bizim. Bir tek İstanbul Parkımız var, o da kapalı. İzmir pistimiz var, şu anda kapatılmak üzere. Yani bizim sporumuza neden bu kadar, çok özür dilerim, neden nankör bakılıyor? Bizim ülkemizde çok yetenekli çocuklarımız var. Çok yetenekli gençlerimiz var. Belki benim yaşım ilerlemiş olabilir ama ben onlara öğrencilik, öğretmenlik yapacağım. Ben onları öğreteceğim, eğiteceğim ki bu ülkemizin başarılı çocuklarını çok daha iyi yerlere taşıyabilmemiz gerekiyor. Ve bizim için lazım olan burada en önemli pist. Antrenman yapmak için bir pist. İşte nedir? Ülkemizde yarışlar düzenleyebilmek için gerekli olan pist. Bizim en büyük şikayetçilerimizden bir tanesi de budur. Pist yok, yarış yok. Pist yok, yetenekli çocuklarımız yok. Bugün Toprak Razgatlıoğlu, Can Öncü gibi yıldız sporcularımız var bizim. Toprak Razgatlıoğlu bugün ülkemizi birçok ülkede ve dünyada şu anda bizi temsil ediyor. Büyük gurur bizim için. Diğerleri de aynı şekilde. Diğer sporcularımız da aynı şekilde. Ama bizim bu yetenekleri çıkarabilmemiz için bize gerekli olan pist.
Biz çok büyük yerler istemiyoruz. Dünya şampiyonlarını yapabilecek yerleri değil. Ama şehirlerimizdeki yetenekleri bulabilmek için bize lazım olan şeyler bunlar. Pist yoksa biz yeteneklerimizi bulamıyoruz. Yeteneklerimizi çıkartamıyoruz. Dediğim gibi benim neden öğrencilerim yok? Neden öğrencilerim olmuyor? Pistimiz olmadığı için. Pistimiz olsa biz bu çocukları öğretiriz, eğitiriz. Aynı zamanda benim iki tane kızım var. Şu an ben iki tane kızımı yetiştiriyorum. Allah nasip ederse inşallah onları da yarıştıracağım. Elimden geldiği kadar onları götürebildiğim yere kadar götüreceğim. Evet, onları götürebildiğim yere kadar götüreceğim. Bu yüzden dolayı işte bu bize lazım olan. Mesela şu an antrenman yapmak istiyoruz ama burada pistimiz yok, alanımız yok. Alanımız olmadığı için de ne oluyor? Çocuklara diyorum ki bu hafta hani otopark gibi yerlerde, yani araçların olduğu yerlerde eğitim yapmaya çalışıyoruz. Ama bu da çocukları kendini geliştiremiyorlar. Yani ne oluyoruz? İşte burada zayıf kalıyoruz. Bize lazım olan bunlar. Biz bunları istiyoruz.
Peki bir sakatlık geçirdiğinizden bahsetmiştiniz. O sakatlıktan sonra 2 yıl ara verdiğinizi söylediniz. Ondan sonra hiç bu spora ara vermeyi düşündünüz mü? Hiç aklınızdan geçti mi?
Yani eğer ülkemizde o pistleri açmasalardı şeyden sonra işte pandemilerden sonra işte diğer 2018'de kapatıldıktan sonra açmasalardı evet yarış hayatını bitirecektik. Orada sonlandıracaktık. Çünkü artık bitme noktasına gelmişti. Çünkü benim birçok sporcu arkadaşım yarış motosikletini sattı. Verdiler çünkü neden? Ülkede yarış yok. Yarış olmadığı için dedi ki adam ya neden elimde tutuyorum? Sattılar hep. Sonrasında işte 2022'de ve 2023'te tekrardan pisti canlandırılınca tekrardan insanlar yine gönül verdiler. Bir, şöyle söyleyeyim. Burada pist olmadığı için biz Avrupa Şampiyonası'nda 35 sporcuyuz. Yani neredeyse Türkiye Şampiyonası'nı orada yapıyoruz. Ben bundan işte 3 hafta öncesi daha Avrupa Şampiyonası'ndan geldim. Biz Avrupa Şampiyonası'nda kürsüde son böyle yani ucu ucuna kürsüde ilk 3 Türk olacaktık. Birinci, ikinci, üçüncü Türk sporcusu. Yani bu bizim için gurur yani orada. Gurur. Biz böyle olduğunu çok seviniyoruz. Ama bu sporun burada yapılmasını istiyoruz biz. Burada Türkiye'de, bizim ülkemizde, bizim Balıkesir'imizde olsun. En önemlisi. Balıkesir'imizde olsun ki Balıkesir'imiz daha çok tanınsın. Daha çok buraya insanlar gelsin. Avrupa Şampiyonası buraya gelsin. Yurt dışındaki sporcular buraya gelsin. Hem ülkemizi tanısın, hem ülkemizin güzelliklerini görsünler, hem şehrimizin güzelliklerini görsünler. Biz bunlardan gurur duyarız. Biz böyle şeyleri aslında seviyoruz, olmasını istiyoruz. Ama maalesef dediğim gibi Burada da pistimiz olmadığı için, yerimiz olmadığı için bu sporlara buralara getiremiyoruz maalesef.
Şu an bağlı olduğunuz bir spor kulübü var mı?
Evet, lisansımızı aldığımız şu anda spor kulübüm var. Ama başka bir ilden. Ben aslında şunu istiyorum. Ben kendi memleketimde, yani Balıkesir'imizde bir spor kulübümüzün olup spor kulübümden çıkartmak istiyorum aslında lisansımı. Yani Balıkesir adına yarışıyorum. Balıkesir sporcusuyum. Ama X spor kulübü adına yarışıyorum. Bu yüzden dolayı da neden kendi kulübüm, kendi şehrimin kulübü adına yarışmıyorum? Aslında bunu da istiyoruz. Bu bize lazım, gerekli.
Bu spora başlayacak olan gençler için tavsiyeleriniz var mı peki?
Tabii ki de yani gençlerimizin burada en büyük hatalarından bir tanesi şu. Bana bir şey olmaz deyip kasksız, ekipmansız yollara çıkmaları. Bu bizim gençlerimiz için çok büyük tehlikeler saçıyor zaten. Onun için buradan gençlerimize tavsiyelerimiz şunlardır. Motosikletimizin öncelikle en büyük ekipmanlarından birisi kaskımızdır. Yani kask bizim hayatımızı kurtarır. Onun için gençlerimizin mutlaka ve mutlaka kask kullanmaları kesinlikle tavsiye ediyoruz. Kask, mont, eldiven, ondan sonra bot, ayakkabı, bunlar çok önemli ekipmanlar. Bu yüzden dolayı da bütün gençlerimizin ekipmanlarını kullanmalarını kesinlikle tavsiye ediyoruz. <clears throat> Caddede bunları kasksız ya da vesairesi kullanmalarını kesinlikle tavsiye etmiyoruz. Mesela gençlerimizin en büyük yaptığı hatalardan bir tanesi kasklarını başlarına takıyorlar ama bunu da söylemek istiyorum aynı zamanda burada. Şurada kaskımızın altında bunun şöyle bir bağlama kayışımız var. Bu kayışını bizim gençlerimizin en çok yaptığı kaskı başına takıyor ama bu kayışını bağlamıyor. Bu kayışını bağlamadıklarında bu kaskın hiçbir koruyucu özelliği yok. Çünkü kaza anında bu kask bunun başından fırlayıp gidiyor ve kaskının hiçbir koruyucu özelliği kalmıyor. Gençlerimiz diyor ki benim başımda kaskım vardı. Ama kaza anında kask başından çıkıp gitmiş. Neden? Çünkü altının kayışı takılı değil. Takılı olmadığı için de kask başından fırlayıp gidiyor. Bu en önemli faktörlerden bir tanesi. Gençlerimiz bunu unutmasın sakın.
Verdiğiniz bilgiler için teşekkür ederiz. Son böyle söylemek istediğiniz son sözler varsa onları alalım.
Tabii ki de gençlerimizi burada ya da motosiklet kullanıcılarına şunu söylemek istiyorum. Az önce de anlattığım gibi yani motosiklet artı ekipman. Ekipmanlarını kullanarak ve hepsinin birer birey olarak bilinçli sürücü Eğitimli sürücü, bilmiyorsa mutlaka eğitim almaları ve eğitimli sürücüler her zaman için bir can kurtarır. Alacakları küçücük bir bilgi onların hayatını kurtarır. Ve onun için diyorum ki eğitim şart ve yollarda onlardan istediklerimiz lütfen tehlikeli sürmeyin. Zaten yollarımız çok kalabalık, aşırı kalabalık. Yani motosiklet bir zevktir. Bir ölüm makinesi değildir. Bu yüzden dolayı da bu zevkimizi lütfen ölüme sonuçlandırmayalım ya da kazayla sonuçlandırmayalım. Bizim istediğimiz kullanıcılardan bunlar. Burada ailelere buradan mesajımız da şu olacak. Lütfen çocuklarınızı başıboş bırakmayın. Başıboş bırakmayın ki çocuklarınız kendi bilgileriyle ya da kendi çabalarıyla öğrenmeye çalışmasınlar. Eğer ki çocuğunuzun zayıf kaldığını hissediyorsanız ona mutlaka bir eğitim aldırın. Nedir eğitim? Onun güzel bir sürücü olmasını, güzel bir kullanıcı olmasını sağlar ve onun öğreneceği en küçük bir bilgi onun hayatını kurtarır. Öğreneceği en küçük bir şey onun hayatını kurtarır. Ve burada işte şu doğuyor. Yani iyi bir binici, iyi bir sürücü, bilinçli bir kullanıcı. Bizim istediğimiz bu. Ben sizlere çok teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık. Buraya kadar geldiniz. Bu röportajı benimle paylaştınız. Sağ olun, var olun. Ben Çandırlı Motor ailesi olarak çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.